Rahmetli Recep Yazıcıoğlu adına Başkanımız Yazıcıoğlu'nun destekleriyle düzenlenen Türkiye Hava Sporları Federasyonu'nun Türkiye Şampiyonası'nın ikinci kolundayız. Yaklaşık 6 gündür Tokat'ta ikamet ediyorlar ve buradan uçuş yapıyorlar. Haftayı değerlendirecek olursak iki tane task uçtuk. Bu son gün paraşütler motorsuz olarak 70-80 kilometrede uçuş yapacaklar bugün. İnşallah kazası belası yarışmamızı bitiririz.
Serdar Saçtı, bölge pilotuyum. Aynı zamanda milli sporcuyum. Biz de gerekli çalışmalarımızı yaptık. Yurt dışından 40 tane sporcumuz ve yurt içinden de 80 tane sporcumuz, 6 tane de milli sporcumuz olmak üzere bir yarışma startı verdik. Belediye başkanımız, gençlik sporumuz, federasyonumuz bu konuyla ilgili yakın ilgilendiler. Seneye planlarımız Türkiye Şampiyonası, aynı zamanda da World Cup, Dünya Şampiyonası'nı buraya almak. Aynı zamanda bu bölgenin mesafe yarışmasında mesafe rekorları da 243 kilometre. İrtifa rekoru da 4500 metre olaraktan kırıldı. Türkiye'nin her yerinde olabilecek bir şeyler değil. Halkımızın da yakın ilgili alaka olmasından dolayı da teşekkür ediyorum.